Sevgili Yağbeyli Tarım izleyen kardeşlerim, bu sene deneme amaçlı kendi ürettiğim tohumlardan endivyen, yani bizim Türk halkında da radika diye bilinen bir ot cinsi. Bunları fide olarak yetiştirip yeniden şaşırtma yaptım. Görüyorsunuz, güzel bir görüntü çıktı ortaya. Kimisi normal kendi hibrit tohumu gibi, kimisi de normal tarlalardan topladığımız radikalar gibi. Görüyorsunuz ne güzel oldu. Bunlar haşlayıp zeytinyağlı limonlu salatası olarak veya normal çiğ olarak da marul, marul gibi tüketebilirsiniz. İşte böyle tarım videolarını, yetiştirdiğim şeyleri sizlere göstermek için çekiyorum. Sevgi ve saygılarımla. Hoşça kalın.